Hazır olan bir kadrosu var. Diğerlerinin transfer geç gelmiş, sakatlık olmuş. Galatasaray'da da birçok böyle deneme yanılma var. Ee, Beşiktaş'ta da birçok var. Bir tek Trabzon.
Beşiktaş ilk kez buldu on birini. İlk kez iki maçta buldu Beşiktaş on
He?
Ama iskelet belli tak- o takımlarda biraz daha.
birini.
Beşiktaş'ın isim olarak baktığında belli. Sakatlık olmasa Beşiktaş'ın en fazla bir kişi iki kişi oynar.
Doğru.
İşte mecburiyet.
Doğru.
dokuz kişiyi zaten hemen belirler. Trabzonspor'u bugün sokaktaki çocuğa sor, dokuz tanesini sayar. Yani anlatabildim mi? Şey olmuş durumda. Ama mesela kim beceriyor şu anda bunu? Konyaspor beceriyor, Alanyaspor beceriyor, Hatayspor beceriyor. Ben Fenerbahçe'yi kadro istikrarından dolayı pek eleştirmiyorum. Çünkü ya bu o kadar şey yaptın ki kalitesiz oyuncuları da soktun ki bir kadronun içine.
Hı hı.
Pereira, onu eleştiriyorum ben. Bak gelen son dört tane transfer var ya.
Mesela Crespo eleştirilmiş. Bakıyorum şimdi Fatih Bey yazmış. Fatih Kader. E, Mayer'i eleştirmiş bu isimleri. E, Burak Kapacak hiç oynamadı. Genç olarak Muhammed oynadı, Arda oynadı. Burak on dakika dahi bile hak etmiyor mu? Ben mi yanlış düşünüyorum? Bizi bu konuda aydınlatır mısınız diye sormuş mesela.
Ne oldu Pereira'ya diyorlardı, gençlere önem veriyor.
Sarılıyorlardı birbirlerine aslında.
Şu, bak ben ben lazım diye, gerek duyduğum diye oynatmıyorum diyordu.
Belki ama şu kriz döneminde ona bile...
Yetenekliler. Biz de ne diyorduk? Ben bir teknik adam Pereira veya başka biri. Sezon sonunu beklerim. kırk tane maç oynamış, bir tane gence kaç hafta süre vermiş. Bir de ben yarışmacı takımın teknik adamıyım Pereira olarak. Ben mutlaka laf olsun diye söylemek istemiyorum. Gence önem veririm, gençlere oynatırım demek istemiyorum. Belki Ozan Zeybek olarak ben teknik adam olsam, Ergin belki sen olsan dışarıdan anlatmak ayrı bir şey. Orada yarışmacı teknik adam olduğun için sen yetiştirici teknik adam değilsin.
Toygar Bey bir şey soruyor sana. Ozan Zeybek. Ozan Bey transfer sezonunda Fenerbahçe çok büyük bir golcüyle görüşüyor. Yıldız demiştiniz.
Melike, biraz önce söylediğim şeyi bir daha söylüyorum.
Kimdi o?
Fenerbahçe hakkında ne konuşuyorsam mutlaka bir bilgim var. Geliştirip fikir üretip burada paylaşıyorum. Fenerbahçe çok büyük bir golcüyle anlaşmak üzereydi. Yapamadı, halledemedi. Piyangodan Berisha çıktı.
Kimdi işte onu soruyorlar.
Melike belki devre arası tekrar şey yapabilir. Ben e, Fenerbahçe kulübünü zor durumda bırakmak istemiyorum bununla ilgili. Bir duyum daha alırsam, bir hamle daha gelirse Fenerbahçe kulübü zaten devre arası iki üç tane yabancısından kurtulup, kurtulup demeyeyim, ayrılıp diyeyim çünkü belki Anadolu kulüplerine <laughs> zoraki kiraya vermek zorunda kalabilir. Kurtulup demeyeyim, ayrılıp da e, transfer yapmazsa, gerçek bir santrafor almazsa Fenerbahçe'nin şampiyon olma şansı yok. Sen hala şampiyonluğu bulunduruyorsan devre arasına kadar öyle ya da böyle götüreceksin. Gerekirse geçen sezon Emre Belözoğlu geldiğinde son on hafta yaptığı bir değişim vardı. Hararetli futbol, orta saha oyuncularıyla bak ne diyorum, bir an önce hasta mı, sakat mı, psikolojisi mi bozuk, küskün mü? İrfan Can'la Mert Hakan'ı oynatman lazım.
Sen oynattığın oyunculara baktığımızda İrfan Can'la Mert Hakan'ın bir, bir tek isim olarak tek tek defalarca söylemeyeyim. Bunlar mı daha iyi, Max Meyer mi daha iyi? Bunlar mı daha iyi, Crespo mu daha iyi? Bunlar mı daha iyi, Zayt mı daha iyi?
İrfan Can için iki takım savaşa girdi neredeyse yani.
İrfan Can böyle bir adam zaten.
Türk futbolunda bir şey var. Kim sansasyonel transfer oluyorsa geldiği takıma verim sağlayamıyor. Beş tane örnek hemen sayarız bununla ilgili.
Doğru.
Evet evet çok var.
Ama İrfan Can bu saydığın isimlerden çok daha potansiyelli bir adam.
Şu an onu evet şunu onu saymayalım tabii.
Ya Mert Hakan da bunlardan daha iyi ve sen Gustavo'yu oynatıyorsan mutlaka bu ikisinden biri, hatta ikisi.
E, tabii.
Hadi o zaman ikiniz de oyun sistemini, Pereira'nın üçlüsünü yok sayıyorum.
Kadro mu yaptıracaksın?
Kadro yaptıracağım. Şu an elindeki en ideali koy, sonra da bana devre arasında şuraya şunu şunu alır tamamlarım. Çünkü gerçekten Fenerbahçe'nin iyi bir kadrosu var.
Bak, Pereira öyle kurnaz bir adam ki üç gün sonra taraftar baskısı, oyuncu baskısı, özellikle oyuncu tepkisi, yönetimin tepkisi olmasın diye adam sağ sol beklere transfer bile yaptırmadı. Bu sistemden vazgeçmeyeyim diye. Vaz, diretebilirlerdi elinde.
Ama belki o sağ sola yapsaydı bu sistemle daha iyi de işleyebilirdi.
Yaptırtmadı. Başka tercihlerde bulundu. Bir
Peki
Bu sistem var
yorumum var galiba.
yap bakayım kadronu.
şöyle yapacağım. Bu sistem sistem hocaları var, bir de maç hocaları var. İşte Abdullah Avcı ile Pereira sistem hocası.
Evet.
Şey e, Sergen Yalçın, Fatih Terim maç hocası. Fatih Hoca bu sene başka bir yol deniyor. İlk defa böyle bir rotaya girdi. Fenerbahçe'ye aslında tam tersi olması lazım. Fenerbahçe'nin böyle iki üç senelik planlar yapıp sistemini oturtup devam edecek bir tahammül eşiği yok. Yaşanmışlıklar var ya altı yedi sezon.
E tabii artık şampiyonluk lazım.
Tabii o yüzden hani çok pragmatist, o günü kurtaracak, maçı alıp çıkacak, sonuca gidecek bir e, maç hocası kafasına ihtiyacı var.
yedi sezon oldu.
Allah'tan biz bunları onuncu haftada konuşuyoruz. Bak iş işten geçmiş de işte yirmi beş otuzuncu haftada da bunları söylüyor olsak hikaye bambaşka bir şey olur Fenerbahçe'de. Ki hani Ali Bey kokudan başla ki aradakileri ben unuttum. Artık Pereira'ya da gönder yeni bir hoca getir. Öyle bir lüksü, öyle bir kredisi de artık yok. Ha burada iş yine Pereira'da bitiyor. Kendi güçlü figür olduğunun farkında. Diyor ki ya benden önce bir sürü adam gönderildi zaten. Elinin güçlü olduğunu biliyor şu an Pereira. Güçlü olduğunu biliyor. Şimdi diyor ki böyle bir hamle yapamazlar en azından yakın vadede yap- yapamazlar diyor ya.
Bana sabır lazım.
Benle ilgili bir tasarrufta bulunamazlar diyor en azından yakın zamanda. Çünkü benle ilgili bir tasarrufta bulunurlarsa ben paratonerim diyor şimdi onlara. İşte zaten hedefler, oklar, eleştiriler yönetime dönmüş durumda. Ama bu iş inatla restleşme olmaz. Burada iktidar muhalefet gibi bir meclis toplantısından bahsetmiyoruz. Biz neden bahsediyoruz? Bir futbol kulübü, bir hedef. Hedef ne? Başarı, şampiyonluk. Burada hep birlikte gidersen bu iş olur. Yani bir rekabete girmek kadar saçma, inatlaşmak kadar saçma bir şey yok. Bence Fenerbahçe'nin kadrosu yine diyecek hoca çift takım falan diyor ya. Ya da dinleyen de der taktınız kardeşim sisteme de diyor olabilir. Ama ben bir şey görüyorum. Yani üçlü oynayan bir takımın rakip yarı alanda rakibi boğuyor olması lazım. Üçlü oynuyorsam çok hani ileride fazla adamla basıyor. Şimdi e, o da yok baktığın zaman.
Ki tercihi de değil.
Bak hala bu kadronun Bir forvet arkasıyla oynayıp dörtlü oynadığı zaman ki sağ bek sol bek müsait elindeki. Orta saha bolluğu zaten var. İki yönlü oynayabilecek ama tamam performansları tartışıyoruz ama ben mevcut oyuncuların bildiğim özellikleri üzerinden konuşuyorum. Mert Hakan'ın özelliklerini biliyorum. İrfan Can'ın neler yapabileceğini biliyorum. Pelkas'ın neler yapabileceğini biliyorum. Şimdi bunlardan yüzde yetmiş seksen yerine yüzde yirmi verim alacak işlere girersen, geçen sene de vardı bu öbür, şimdi Fenerbahçe'de böyle bir şey var. Ozan Zeybek güzel söyledi. Şimdi şampiyonluğa giden Beşiktaş'ta kırk haftanın otuz beşinde ilk on biri çat diye sayardın. Şimdi adam derbide gol atıyor, bir sonraki hafta bakıyorsun kulübede. Adam iki hafta performans gösteriyor, bir bakıyorsun yerleriyle oynanmış. Devşirme sağ bek, devşirme sol taraf. Yani bu, bu sağlıklı bir süreç değil. Bu sana şöyle kazandırır. Yani Fenerbahçe iki senedir şampiyon oluyordur. Yaşlanmış bir kadro vardır. Dersin ki ya bir, bir serüvene girelim biz, gençleşelim, bir sistem oturalım, sistem oturtalım.
Isıtmam lazım.
Ama öyle bir serüven yok burada. Burada çok pragmatist olman lazım. Alıp çıkman lazım. Sonucu bir an önce karar veriyor olman lazım. Bu kararsızlık, karar problemi, inatlaşma mı, restleşme mi, gerçekten sistemine ısrarla inanması mı adamın bilmiyorum. Ama belli ki oyun olarak tatmin etmiyor. Hatta liderliği aldığında bile düşünelim Fenerbahçe'nin. Liderdi ya. O zaman orayla beraber ki Frankfurt deplasmanında da iyi oynadı. O çok üzüldüğüm bir maç oldu benim.
Evet.
Yine mesela dolu dolu rakip boğan, şampiyonluk endişesi veren, rakibine ben şampiyonun en büyük adayım endişesi veren bir Fenerbahçe'yi biz yine izlemedik. Ama bu potansiyelin ben var olduğunu düşünüyorum Fenerbahçe'de. Burada hoca yapacak ne yapacaksa.
Melike bana iki hafta önce dedi ki eleştirdiğin takım lider takım, ona göre konuş dedi. Burada yayında.
Ona rağmen mesela ben de yazı yazdım üzerine. Hmm. Bu oyun lider yapar ama şampiyonluğa yetmez diye.
Peki o zaman dedim ya, ben de merak ediyorum. Sistem de dayatmıyorum size. Şu kadroyla nasıl çıkardınız siz olsaydınız Fenerbahçe'nin başında? İzleyicilerimiz